Aa, hadi sen almıyor musun Merve'yi?
Ya Gönül, ya Orçun sorun çıkartırsa?
Ay niye sorun çıkarsın canım? İlk defa mı geliyor Merve buraya?
Ama biz evlendikten sonra yatıya ilk defa geliyor. Yani sonra psikolojisi bozulmasın çocuğun.
Bozulmaz. Sen bozmazsan bozulmaz Tuna. Sakin ol, doğal davran. Yani olayı büyütme. Sen büyütünce ben de geriliyorum Tuna.
Bence Orçun'u bu fikre alıştırmak lazım Gönül.
Aa, hangi fikri alıştıracaksın? Çılgın proje değil ya bu. Alt tarafı Merve bu evde kalacak.
Yok yok. Biz Orçun'a şimdi söylemeyelim bunu. Yani bir süre Orçun'dan saklayalım bence.
Hayır Tuna, saklamayalım. Hadi.
Biz geldik.
Ha, hoş geldiniz.
Orçun ödevlerini bitirdi.
Aferin oğlum.
Orçun evladım artık şu kumandayı bana verir misin? Benim dizim başlayacak da.
Ya senin dizilerin de hiç bitmiyor anneanne ya. Ben bıktım bu televizyonu biriyle paylaşmaktan. Ben artık hiç kimseyle bir şey paylaşmayacağım.
Ya öyle mi? Peki evladım. Ben çıkar yukarıda küçük televizyondan izlerim dizimi. Al. Bu büyük televizyon senin olsun.
Ay anne.
Gönül. Gönül.
Efendim?
Ben Merve'yi almaya gidiyorum.
Niye fısır fısır konuşuyorsun?
Orçun'un psikolojisi bozulmasın.
Niye bozulsun canım? Hadi git al gel.
Ne alacaksın?
Şey alacağım, ben alacağım. Orçun diyor, bisiklet alacağım.
Bisiklet mi?
Ne bisiklet?
Sana bisiklet alacağım Orçun.
Ay ne diyorsun Tuna, ne bisikleti? Hadi git al gel şu Merve'yi.
Merve mi? Merve bu eve mi gelecek?
Yok, şey Merve bisikletleri. Ya bisikletin markası Merve. Merve diye bir yeni çıkmış. Çok güzel bir, bir tane Merve bisikleti alayım diyorum.
Ay Tuna yani inanamıyorum sana. Hadi gidip alıp gelir misin şu lütfen Merve'yi?
Ben alayım şey bisiklet, Merve bisikletleri Gönül. Ee,
Hadi. Hadi sen git, ben hallederim. Hadi, hadi. Dur şimdi dur.
Bu ev ikimize dar Merve. Ya sen gideceksin ya ben. Sen git o zaman.
Hadi bakalım çocuklar, ellerinizi yıkayın, yemek yiyeceğiz.
Yemekten ama.
Ah, güveçte kuru fasulye. Kendi ellerimle tarif ettim Hatice'ye.
Uf, kuru fasulye yemek bayılırım. Aa, nefret ederim kuru fasulyeden. O zaman aç kal.
Merveciğim, niye öyle söylüyorsun? Bir dene bakalım, belki seversin kuru fasulyeyi ha?
Hı hı, hayır.
Tuna, sen de bir şey söylesene Merve'ye.
olur. Merveciğim ne söyleyeyim yavrum sana, dışarıdan ne yersin?
Köfte.
Tuna, dışarıdan bir şey söyle derken herhalde yemek söyle demedim yani.
Ben köfte istiyorum. Ben de köfte istiyorum.
Yani sen kuru fasulye yiyecektin.
Olmaz, Merve köfte yiyor, ben de köfte yiyeceğim.
E bayılırım dedin az önce kuru fasulyeye.
Ama siz demediniz mi? Merve'ye ne alınırsa bana da aynı şey alınmayacak mıydı? Merve köfte istiyor, ben de köfte istiyorum. Aynı şey olması lazım.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.